Bir.
Elindeki silah sadece bir aletti. Ama bu alet büyük ustalıkla yapılmıştı. Siyahımsı yeşil metaline kakmayla bir yazı işlenmişti. Ustanın ismi yazıyordu. Bu ayrıntı ustanın yeteneğine olan güvenini gösteriyordu. Bulundukları topraktaki büyük kırıntılarıyla çalışmaya uğraşan süslü Piltover silahlarından değildi elbette. Bu silah usta bir demircinin ellerinden çıkmıştı. İonya bronzundan çekirdeğinde büyünün nabzı atıyordu.
İki.
Silahının dipçiğini dördüncü kez sildi. Dörde tamamlamazsa temizlenmiş gibi gelmiyordu çünkü. Kullanmamış olması pek bir şey ifade etmiyordu. Çantanın içine koyup yatağın altına saklayacak olması da. İyice temizlemeden kaldıramazdı. Dört kez silmezse de iyice temizlenmiş olmazdı. Güzelce temizleniyordu ama dört kez silinince tertemiz oluyordu. Tertemiz ve harikuladeydi. Yeni işverenleri son derece cömert davranmıştı. Ama en iyi ressamlar zaten en iyi fırçaları hak ederdi.
Üç.
Yeni cihazın boyutları ve isabeti bıçak kullanarak yaptığı eserleri resmen utandırıyordu. Ateşli silahların mekaniğini çözmek için haftalarca uğraşmıştı ki tekniklerini kesici silahlardan ateşli silahlara uyarlamasıysa aylarını almıştı. Silah dört el ateş edebiliyordu. Her mermiye büyü enerjisi doldurulmuştu. Her mermi, Lassilalı keşişlerin kılıçları kadar şairaneydi. Her mermi, tetikteki elin sanatını icra edebilecek bir boya fırçasıydı. Her mermi ayrı bir başyapıttı. Bedeni delip geçmekle kalmıyordu. Bedene yeniden şekil veriyordu.
Dört.